Değerli arkadaşlarımız, biliyorsunuz dün itibariyle sizlerle bir video paylaşmıştım. Ee, uluslararası göçle ilgili, son çıkacak olan genelge ile ilgili e, bir paylaşımda bulunmuştum. Bunu da tabii ki çok yoğun bir talep oldu. Bununla ilgili açıklamalar beklediler arkadaşlar. Son açıklamalarla ilgili de şu şekilde e, bir çalışmamız söz konusu oldu. Dün akşam itibariyle de e, uzun bir çalışmaya girdik ve uzun bir çalışma söz konusu oldu. Şimdi uzun araştırmamız ve uzun çalışmalar sonucunda elde ettiğimiz verilere göre biliyorsunuz e, yabancılarla ilgili e, yani tamamıyla e, söylentinin dışına çıkan ama genelgenin hazırlandığına tamamen bilgimiz doğrultusunda ol, olundu, olundu. Ve bu bilgi doğrultusunda da şu anda genelgenin hazır olduğunu ve genelgeye göre de yabancılarla ilgili e, <clears throat> yani önümüzdeki ay veya daha sonraki aya itibariyle sar-, sarkabilir. Bu ay itibariyle de yeni genelge yayınlanacak ve turizm amaçlı oturum izinleri ülkeler bazında çoğu ülkelere veriliyordu. Şuna verilmemeye başlandı. E, bunlar kısıtlamalı ülkeler oldu. İşte Türkmen devletlerinin, yani Türkiye devletlerinin çoğuna e, oturma izinleri verilmeyeceği söylendi. Şimdiki e, dönemde ise e, bu genişletecek bir şekilde e, geniş, geniş bir kapsam içerisinde e, daha çok genişletiliyor. Avrupa ülkelerinde ve bazı ülkeler olmak şartıyla da bu kapsamın içerisine dahil ediliyor. Yani aslında konunun özeti şu, e, tam anlayabileceğiniz bir şekilde söyleyeyim. Özeti şu: Türkiye'de turizm amaçlı ikametgah almak isteyen yabancılar, bakın yabancılar diyorum, bütün ülkeleri kapsayacak bir şekilde diyorum. Yabancılar Türkiye'de oturma izni alabilmeleri için uzatma başvuruları bir yıl aralıklı bir şekilde alınmayacak. Bir yıl bekledikten sonra ikinci yıl tekrar uzatma yapılacak. Bu yıl kanun tasarısı daha çıkmadan, genelge yayınlanmadan yapılan başvurular gündeme alınacak ve oturma izinleri yapılabilecek. Ama genelgenin çıktığı tarihten sonra, mesela şöyle örnek verelim. Ee, Temmuz'un sonuna çıktı veya Temmuz'un on beşinden sonra çıktıktan sonra Temmuz'un on beşinden sonra geçerli sayılacak. Ondan önceki dönemde başvuru yapanlar oturma izinlerini alabilme e, olanağı sağlanıyor. Çünkü genelde kanun ve e, şeyler çıktığı zaman, genelgeler çıktığı zaman bunlar o dönemin çıktığı tarihten itibaren başlar. E, bu zamanda yapmak istediğiniz işlerinizi yapabilirsiniz. Oturma izinleri Ağustos sonuna kadar bitenler, yani bu ay sonu, sonuna kadar müracaatını yapabilirler. Eğer ki önümüzdeki ay bu genelge çıkmamış olsa tekrar uzatma başvurularına devam edebilirler. Ee, şunu da şuradan özellikle belirtmek istiyorum. Ülkeler Türkmen, e, yani Türk devletleri, Türkmen, Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan, e, işte e, Kazakistan, e, Gürcistan ve bunun gibi e, Moldova gibi ülkelerde biliyorsunuz e, neydi? Geçen sene uygulanan uzatma başvuruları e, iptal ediliyordu. E, turizm amaçlı oturum izni verilmiyordu. Sağlık turizmiyle gelenler, e, Türkiye'de ticari faaliyetleri bağlantıları gerçekten doğru olanlar ki bunları kanıtlaması gerekiyor. Ve gayrimenkul sahibi olanlar, Türkiye'de e, kalma sebepleri tamamen gerçekçi olanlar Türkiye'de kalabilirler. Uzatma da yapabilirler. E, bölgelerde biliyorsunuz Fatih ve Esenyurt bölgeleri de bu konuda kapsam dışında. Bunlar oturma, bu bölgelere oturma izni uzatma verilmiyordu. E, ama burada oturduklarını kanıtlayıp da gayrimenkulleri olanlar alabiliyorlardı. Şimdiki dönemde ise belki bu genişletilebilir, illere de yayılabilir. Pardon, ilçelere de yayılabilir. İlçelerden de bu kısıtlamalar e, Esenyurt, Fatih gibi değişik ilçelerde bunların eklenme şansı söz konusu olabilir arkadaşlar. Yoğunluk hangi bölgedeyse o bölgelerde bu konunun içerisine eklenme şansı da olabilir. Onun için bunu, bu genelgelere hazırlıklı olmak gerekir. Ülkemizdeki e, aşırı göç dalgası ve aşırı göç dalgasının oluşumunun sebeplerinden bir tanesi de insanların mağduriyet yaşamalarından kaynaklandı. E, bu da ister istemez pandemi koşullarına ve pandemi hastalıklarına yayılmaya başladı. E, aşı çalışmalarımız bir ülkede var zaten. Belki bununla ilgili de bir çalışma söz konusu olduğundan dolayı e, bu, bu şekilde bir genelgeyle tamamen olay düzeltilmeye çalışılabilir. Değerli konuklarımız, e, ilerleyen dönemlerde bununla ilgili e, sorularınız olursa lütfen bize yazınız. Biz bu gerekli sorularınıza cevap vereceğiz. Bugünkü gündemimizde e, dünkü yaptığımız yayının da bir e, ek yayını olarak da bunu sizlere bildirmek istiyorum. Tekrar kalın sağlıcakla diyorum. Hayırlı günler olun. olun. E, bizden ayrılmayın, bizden kopmayın. Beraber gündemi devamlı değerlendireceğiz. Bu günlerde sıkça yayın yapacağım ve bu günlerde sıkça bu bilgilerimi sizlere yapacağım. Ee, özellikle şunu da söylemek istiyorum. Tabii konuyu kapatmadan, yayını bitirmeden önce. Çalışma izni başvurusu yapanlar çalışma izinlerini yaptırabilirler. Bu şekilde de çalışma izni de hem ikametgah ve hem çalışma izni olarak geçtiği için de Türkiye'de oturma izni sayılacağından dolayı da bir sıkıncı, sakınca ve sıkıntı olmayacağını da buradan sizlere özellikle bildirmek istiyorum. Efendim kalın sağlıcakla diyorum. Hayırlı günler arkadaşlar. Tekrar e, başka bir yayında görüşmek üzere.